Kürsüsüne naim cennetlerinden bahsediyor. Hocam hangi cennetten bahsediyor sanki? Ulan dedim o iş. Dedi Friedhof deyince tüylerim diken diken oldu. Ulan arkadaş ben güzellikler bakar adam Friedhof demesin mi? Fakat kardeşlerim Allah kimseyi işsiz bırakmasın, işsizlik zor. Nereye olsa çalıştı. Tamam dedim, tamam çalışayım. Yarın gel dedi. Yahu 1,5 senedir yan gel Osman bir dönüm Osman çalışmayan adam çalışır mı? Dedim ki pazartesi geldim. Günlerden çarşambaydı. Perşembe gelmedim, pazartesi sabah 7'de geldim. Sabah 7'de aldı beni doğru mezarlığa. Kapıdan girdik ama vapur bacası gibi Mayıs'ın sonu, Mayıs'ın 27'si mi neydi? Hava sıcak ama kalorifer kazanı yanıyor. Ben ne bileyim bunun kaç bir şey olduğuna. Girdik içeriye, beni Bodrum'da çalışan birinin yanına teslim etti. Uzatmayan kardeşlerim, laf çok uzun. Baktım bir tane kavanozun kapağını kapatıp durur. Bir gavur adı var. Adı, soyadı, ölüm tarihi, doğum tarihi bir şeyler var. Kollege sen bu işi mi yapıyorsun dedim. Hı hı dedi. Romanya'dan gelmiş. Alman ama Almancası benim kadar diyor. Hı hı dedi, ben de hı hı dedim. Uzatmayalım sevgili kardeşlerim. Daha sonra Kollege gel dedi, şu tabutu kaldıralım. İyi kaldıralım dedim. Cavur, kahpa cavur dedim. Sen Türk'ün gücünü gör. Şöyle bir uğraştım. Ulan ne o? Adam adama der ki ne var bunun için? Cavur ölüsü var. Vallahi cavur ölüsü varmış. Ulan bir uğraştım. Ana! Dedim ulan ne var bunun içinde? Dedi ki menş. Ulan ne menşi? Şaşırdım şimdi. Ana açıverdi kapağına. Bir baktım ben diyen 140 kilo, siz diyen 160 kilo. Koca gavur şişmiş. Dili bile çıkmış. Dedim kollege ne olacak bu? Yakacağız. Bir dakika dedim ya. Sen burada ne yapıyorsun? Hı dedi. Ben bu muyum? Biz burada ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Ölü yakıyorum deyince benim Türk'ün gücü gitti, eller meller titremeye başladı. Böyle korkudan ama Türk'ün gücünü de böyle yere atmak istemiyor. Canımı dişimi aldım, tabutu koydum, fırını sürdüm ama duman gelince kadar hadi bakalım dışarıya. 10 dakika içeri giremiyoruz. Sevgili kardeşlerim, bir adama 40 gün deli dedi mi deli olurmuş. Hakikaten de insan bir şeye alıştı mı berbat alışıyor. 3 ay sonra Ozan Nihat'ın öyle bir hal oldu ki cehennem zebanisi gibi oldu. Yani işler kesat gidip gavur ölmezse, mezarlıkta yapacak işim kalmazsa, fırında yakmaya ölü gelmezse birisini tutup sürüyor filan diyecek kadar tavır geldi. Ya öyle. Sokakta karşından gelen bir adamı öyle bir huy Ben de şöyle bakıyorum, bu adam kaç dakika sürer? Kemik yapısını inceliyorum. Diyorum ki 32 dakika. Ulan arkadaş, 3 aşağı 5 yukarı aynı tutturuyorum ha. He. Uzatmayan sevgili kardeşlerim, zaten hasret yüreğimde. Bu mektubu 1983 yılı Ulum'un mezarlığında ölü yakma odasında yazdım. Okuyayım mı? Son mektubum hiç düşmüyor elimden. Ninem, ninem diye kokluyorum ninem. Bir hayırlı haber diye sılamdan radyo, gazeteye yokluyorum ninem. Halimi soruyorum, halim pek berbat. Ne huzur var bende, ne cımık ırak. Yokmuş o işsizlik denilen merak. Sıktı boğazımı, gıkleyiyorum ninem. Dedim, kocaman da hadi ölüyor. Çare bulun, ortalıkta kalıyor. E koca başlar duymaz diyeceğim biliyorum. Gene de sazımla tıklayıyorum ninem. Pek faydalı benim yeni iş yeri. Ne kaposu var ne de mayısları. Benden soruluyor tuvaletleri, her gün gıcır gıcır paklıyor ninem. Cavur mezarlığında işimin biri, ateşe veriyorum tüm ölüleri. Kavanoza koymak için külleri fırının altında bekliyor ninem. Vay nah, vay nah deyip tutturuyorlar. İsa encek diye yutturuyorlar. Ardışları duman attırıyorlar, birkaç tane de ben kökleyiyorum ninem. Ya. Netçen gari, netçen gari bu en iyi işimiz. E bunu da bulamıyor çok kardeşimiz. Her ayın sonunda şöyle tertemiz, kocaman bir binlik haklayıyor ninem. Artırma falan yok, o iş yapıyor. Öteberi derken binlik bitiyor. Konto her ay şult şult diye ötüyor. Zorla ucuzuna ekliyor ninem. Velhasılı darlık göğe erişti, musibetler birbiriyle yarıştı. Vallahi bugünlerde aklım karıştı, bozuk motor gibi tekleyiyor ninem. Nazileşti bazı Almanlar yine, Türkan Raus dedi bastı frene. Ondan yavaş yavaş kara trene, pılıyı pırtıyı yükleyiyor ninem. Huzur güven sağlanırsa vatanda, o gün dert bitecek Nihat Ozan'da. Başka bir şey sormayın gari şu anda. İştahı o güne saklıyor ninem. İştahı o güne saklıyor ninem.
Ayşe dedim adına, doyamadım tadına. Ayşe dedim adına, doyamadım tadına. Kız ben seni kaçıracağım gülüm can Ayşem, annen emin adına. Hadi gidelim, canım gülüm dendi, dağlar gazeli. Bizim köyün kızları dünya güzeli. Hadi gidelim, canım gülüm dendi, dağlar meşeli. İstanbul'un kızları dokuz köşeli. Enterine peş olen, yanına yoldaş olen. Enterine peş olen, yanına yoldaş olen. Ateş tutan eline gülüm can Ayşem, şıngırdaklı maşolen. Hadi gidelim, canım gülüm dendi, bağlar gazeli. Bizim köyün kızları dünya güzeli. Hadi gidelim, canım gülüm dendi, dağlar meşeli. İstanbul'un kızları dokuz köşeli. Ulan bizim Mehmet nerede? Vallahi bizim Yörük Obası'nın bir türküsünü çalacak. Mehmet şurada oynamazsa bir daha şunu söyleyecek. Hadi Mehmet'im, Mehmet sen neredeyse. Cemile'nin gezdi dağlar meşeli, inanın. Cemile'nin gezdi dağlar meşeli, inanın. Haydi 3 gün oldu Cemile ben Derde düşelim. Haydi 3 gün oldu, Cemilem ben bu derde düşelim. Baygın baygın Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikamızı kıysın, var yollayın hoca demişler. Baygın baygın Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikamızı kıysın, var yollayın hoca demişler. Şu dağları gelmedi, aslanım bu nedir veremedi. Emine kızın yoluna, aslanım canlar verip ölmedi. Emine kızın yoluna, aslanım canlar verip ölmedi.